İşleminin sonucu kaçtır diye sormuş. O zaman ben bu ifademi kök 21'i kök 3 çarpı kök 7 şeklinde yazabilirim. Kök 15'i de kök 3 çarpı kök 5 şeklinde yazabilirim. Bölü kök 35'i de kök 5 çarpı kök 7 şeklinde yazarsam kök 7 ile kök 7'ler sadeleşecek. Kök 5 ile kök 5 sadeleşecektir. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsam 3 olacaktır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Bir tane küp kök 2 ile bir tane küp kök 2'yi toplarsam 2 tane küp kök 2 yapacaktır. Bölü küp kök 16. Dışarıdaki 2'yi küp kökün içerisine alacak olursak küp kök içerisinde 2 üzeri 3 çarpı 2 olacaktır. Zaten içeride bir 2 vardı. Küp kök 16 eşittir. Küp kök içerisinde içerisi 2 üzeri 4 olacaktır. Paydam gene aynı şekilde yazıyorum. O zaman payıma bakacak olursam 2 üzeri 4 16 demektir. Küp kök 16 bölü küp kök 16 da 1'e eşit olacaktır. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneğidir. Olduğuna göre ABC sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. A sayısını tekrar yazacak olursam aşağıda. Öncelikle bakacak olursam A sayısı küp kök, B sayısı karekök, C sayısı 6. dereceden kök olduğuna göre hepsinin derecelerini eşitlemek için A sayısını 2 ile 2 çarpı 3 yapıyorum. Bu durumda 9'un karesi olacaktır. B sayısını da 3 ile 2 çarpı 3 6'nın kübü olacaktır. C sayısı zaten 6. dereceden. Hepsini 6. derecede birleştirmiş oldum. Bu durumda A sayısı 6 kök 81 olurken B sayısı 6 kök 216 olacaktır. C sayısı zaten 6. dereceden 217 idi. Şimdi sıralayacak olursam A sayısı küçüktür, B sayısı küçüktür, C sayısı olacaktır. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. 9 üzeri x a olduğuna göre 27 üzeri x ifadesinin a cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. 9 üzeri x eşittir a olduğuna göre 9'u ben 3'ün karesi şeklinde yazabildiğime göre 3 üzeri 2x a'ya eşit olacaktır. O zaman 3 üzeri x iki tarafında karekökünü alırsam kök a'ya eşit olacaktır. Bu durumda 27 üzeri x'i Tekrar düzenleyecek olursam o da 3 üzeri x'in kübü şeklinde olacaktır. Ben 3 üzeri x'i bulmuştum. Kök a'nın, karekök a'nın kübü olacaktır. O da a kök a'ya eşit olur. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A seçeneği olacaktır. İşleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Hemen işlemlerimin paydalarını eşitleyerek başlayacak olursam kök 16 eksi 1 bölü kök 8 olacaktır. Bölü kök 16 artı 1 bölü kök 8 olacaktır. Bu durumda kök 16 4 olarak karekökün dışına çıkacağından 4 eksi 1 bölü kök 8 bölü 4 artı 1 bölü kök 8 olacaktır. O da 3 bölü kök 8 bölü 5 bölü kök 8 olacaktır. Ters çevirip çarparsam 3 bölü kök 8 çarpı kök 8 bölü 5 olacaktır. Kök 8'ler sadeleştiği için sonucum 3 bölü 5 olup doğru seçeneğim E seçeneği olacaktır. Olduğuna göre ifadesinin x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. İlk önce ifademi ele alacak olursam 4 kök 3 artı 6'yı ben kök 2 parantezine alacak olursam 2 kök 6 artı 3 kök 2 olacaktır. Ve ben buna y dersem, şimdi ben x ile y'yi çarparsam x ifademi yazıyorum. 2 kök 6 eksi 3 kök 2 idi. Çarpı y ile çarpıyordum. Y'yi yazıyorum. Kök 2 çarpı 2 kök 6 artı 3 kök 2'dir. Gördüğünüz üzere birinci parantezle ikinci parantezin birbirlerinin eşleniği olduğuna göre 2 kare farkından sonucum kök 2'yi aynen yazıyorum. O zaman 24 eksi 18 olacaktır. O da 6 kök 2 olacaktır. Parantezimin içi 6 olduğu için. Bana ifademin x türünden eşiti nedir diye sormuştu. O zaman y eşittir 6 kök 2 bölü x olacağından doğru seçeneğim C seçeneğidir.